Kars'ta bir cennet, Kuyucak Gölü. Burası dünyanın dört bir yanından binlerce kuşun göç yolu üzerinde konakladığı bir alan. Birçok ülkeden kuş bilimcinin de sık sık araştırmalar için ziyaret ettiği merkezde bakın bizden habersiz neler olup bitiyor. Gördüğünüz gibi festival nedeniyle buraya teleskopla konunca Zeki Müren de bizi görecek mi gibi bütün Kars halkının ilgisini çekti, değil mi dayı?
Evet.
Konuş Yusuf, ne görüyorsun Yusuf?
Kuşlar görüyorum.
Başka ne var?
İki tane de inek var.
Şu anda burada kaç çeşit kuş var diyelim?
Kuyucuk Gölü projemizde 191 çeşit kuş tespit ettik. Biz çalışmaya başladığımızda 55'ti bu. Yani biz araştırdıkça daha önceden kaydedilmemiş kuşlar ortaya çıkıyor. Ve ben eminim ki bu gölde 250'den fazla kuş türü mevcut. Sayı olarak da şu sırada 30 binden fazla kuş olduğunu tahmin ediyoruz.
Sizin için burası sadece bugünlük değil herhalde, her yıl uğruyorsunuz değil mi?
Yok, her yıl diyorum. Ben zaten ABD Stanford Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim Kaliforniya'da ve yani dünyanın öbür ucundayım. Fakat burası çok kıymetli bir yer olduğu için 2003 yılından bu yana her sene iki defa gidip geliyorum. Her sene 3-4 ayım Kars'ta geçiyor ve tabii Karsların misafirperverliği de bu açıdan çok önemli.
Kuşları halkalamak için, üzerine bilgi yüklemek için önce yakalamak gerekiyor. Biraz önce yakaladık ama bir hayvansever baktığında işte kuş orada çırpınıyor görüntüsü veriyor. Kuşa bir zarar vermiyor mu bu ağlar?
Yok, bunların adı sis ağı. Bunlar son derece ince ağlar. Ben zaten şimdi parmağımı şöyle bir çeksem bu yırtılır. Hani bunlar çok yumuşak ipten üretiliyor. Kuş zaten bu ağda çırpınması biz yaklaştığımız için. Yoksa kuş bu ağa çarpar, torbadan kayıp direkt şurada hamakta sallanırcasına sallanıyor. Bu ağlar olmasa biz en az 50 türü tespit edemeyecektik. Kendisi hocamız evet Kars'a Kuyucuk'a ilk kez geliyor.
İngiltere'den geldi.
İngiltere'den geliyor, evet, ve sırf bu projede bu şartlar altında gönüllü olarak çalışmak için geldi.
What do you think about, what's your opinion about this Kuyucuk Lake Zone?
Well, Kuyucuk Lake Zone is extremely important in bird migration. These little birds have got to go to Africa and back, and the Kuyucuk Lake area is important for them to stop and feed whilst they're flying to Africa. This lake is between the Caspian and the Black Sea, so you make a corridor for these birds and other birds to fly to migrate to Africa.
As a hotel for them.
This is a hotel for <laughs> little birds and little Scottish people.
Şu an etini görüyor, derisini görüyor bir anlamda. Oradan yağ oranı mı anlaşılıyor?
Evet, yani derinin altında yağ miktarı görülüyor sarı olarak. Eğer çok yağlıysa bu kuş göçe hazır, yola çıkmak üzere ya da yolda demektir. Nasıl bir araba yakıt tankeri doldurup yola çıkıyorsa bu kuşlar da kendi deponu doldurup öyle göçe başlıyorlar.
Biraz önce halkayı taktık.
Evet.
Kendi bilgilerini ayağındaki metal parçaya da yükledik.
Evet.
Şimdi doğayla buluşacak tekrar. Yine özgürlüğüne kavuşacak.
Evet. Bu Afrika'ya yoluna devam edecek.
Afrika'ya gidiyor değil mi Buradan direkt.
Yok tabii ki.
Yani inanılmaz bir içgüdü.
Ben de bunların peşinden Afrika'ya gidiyorum.
Ama sen uçakla gidiyorsun. O kendi başına gidiyor.
Evet.
Yani çırptığı kanat kaç santim ilerleyecektir ama çok hızlı uçuyorlar galiba.
Evet, çok hızlı uçuyorlar ama yine de yani şöyle bir kuş işte olsun ne 30-40 kilometre gitsin saatte. Yine tabii bunun için çok hızlı.
Mesela tahmini Afrika'ya ne kadar zamanda ulaşıyordur?
Şimdi bu çalışmalar birkaç hafta içinde ulaştıklarını gösteriyor. Yani çünkü duruyorlar. Yani mesela bu kuş buradan ben tahmin ediyorum 2 ila 3 hafta içinde kışlayacağı yere varacak.
Şimdi bırakalım o zaman.
Ve bir de şunu söyleyeyim. Bu kuşun biz ne kadar zaman dolaştığını nasıl öğreneceğiz? Halkalarla öğreneceğiz. Buna biz verici takamayız. Bu bizi arayıp Afrika'dan telefonla geldim diyemez. Ve bu halkalar takılacak. Böyle çalışmalar yapılacak ki zamanla kuşların nereden nereye, hangi ne süreçte geldiği anlaşılsın. Bir örnek vereyim. Türkiye'de Kızılırmak'ta halkalanmış bir yalı çapkını şu boyda. Büyük bir tesadüf. Biz bunu 3 gün sonra bu sefer Adana'da yakaladık. Yani 3 günde kuş 600 küsur kilometre göç etti.
Belki 2 günde ama şu an için eldeki bilgiler 3 gün. Yarın 2 gün ortaya çıktığında.
Güzel. Tabii belki o 2 gün önce geldi, ağlara bir gün sonra takıldı. Çok güzel ama yani biliyoruz ki minimum bu kuş bir günde 200 kilometre göç etti.
Çok güzel. Hadi artık bırakalım çünkü kanatlarını çırpmaya başladı.
Tabii.
Evet, gördüğünüz gibi hayatta yapmaktan en çok keyif aldığı şeyi yapıyor.
This particular place gets a lot of importance. You have grassland birds, you have wetland birds, and they are living side by side. And it is the community's responsibility, with the help of scientists, to protect this area. And I see a lot of potential for ecotourism here. The tourism which is related to nature. So we protect nature, we give profession to the people of the village. At the same time, everybody is happy, the wildlife is safe, and the ecosystem is safe.
Onlar gelip bizim kuş cennetini bu kadar önemsiyor da biz kendi malımızı kendimiz neden önemsemeyelim? İleride bunlar, biz ölürsek öleceğiz de zaten. Gençlerimiz var. İleride bunlar, bu gençler buradan para kazanacak.